Yani bu aslında çok zor, karmaşık bir konu. Keşke bunu izah edebilmenin daha kolay bir yolu olsaydı. Ama Aslı'nın tereddütle yaşamasının sebebi benim.
Anlamadım. Seninle ne ilgisi var?
Şöyle. Aslı aslında. Ay.
Baba! Baba!
Anne! Anne yanıma koşar mısın lütfen?
Ne oldu?
Anne kanamam var.
Kanaman mı var?
Anne bebeğime bir şey mi oldu?
Hayır, hayır, hayır. Bir şey yok. Sakin ol.
Anne, anne ne olur bir şey oldu.
Bir şey yok. Çetin!
Hastaneye gidelim lütfen.
Mustafa'ya söyle arabayı hazırlasın.
Tamam. Anne karnım çok ağrıyor.
Tamam doktora gidiyoruz gel. Tamam, tamam gidiyoruz.
Ama bir şey yok değil mi? Ne olursun bir şey olmadı değil mi? Ne olur.
Hayır bir şey yok, bir şey yok.
Ne olur.
Sakin ol. Korkma geçiyor. Geçecek bebeğim. Gel, gel sen.
Hastalığı var mı? Ambulans haber verdin mi? Ambulans çağırdınız mı? Geliyor abi. Baba ambulans yolda geliyor. Tamam. Biraz dayan. Bak ben buradayım. Tamam geliyor. Baba. Kendine gel hadi. Hadi baba.
Serhat Bey'le görüşmemiz lazım acil.
Serhat Bey yok, Berçim Hanım var.
Tamam kim varsa yönlendirin bizi lütfen. İyi misin hayatım?
Tamam. Buyurun sizi böyle alabiliriz.
Baba. Ne oldu? Ne durum?
Hocam 49 yaşında erkek hasta. MR şüphesiyle aldık. EKG'sinde çöküklükler var. Nabız bir tık düşük. Şu an hastamızın durumu stabil.
Baba ben yanındayım. Bırakma kendini. Baba bizi bırakma. İyi olacaksın. Baba iyi olacaksın. İyi olacaksın.
Anne. Bak ben yaptım. İzlediğim dizide görmüştüm.
Ha.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık. Tadayım. Çok lezzetli. Gerçekten çok güzel olmuş. Bak bunun içine ceviz de yakışır. Böyle cevizi önden kavuracaksın, böyle iyice ezeceksin. Bir dahakine onu dene.
Tamam, öyle denerim.
Hatice nerede?
Bilmiyorum.
Renk vermedin değil mi?
Anne asıl sen verme.
Sabretmek çok zorlayıcı.
Ne yapacaksın?
Zamanı gelince göreceksin. Efendim oğlum. Ne? Neredesiniz oğlum? İyi mi?
Anne ne olmuş?
Nasıl oldu?
Anne ne oluyor?
Neredesiniz söyleyin bana, hemen geliyorum. Baban iyi değil mi bak?
Anne?
Tamam oğlum geliyorum. Fatoş! Fatoş hemen bana bir taksi.
Anne ne oluyor? Anne ne oluyor?
Hastanedeymiş baban.
Bana kalsa Aslı'yı orada bırakıp çıkmazdım ben. Yani abim iyi sabretti yine. Vallahi peygamber sabrı var onda ama Aslı zorluyor onu.
Hayır yani. Ne yaptı ki Aslı? Aklı karışmış. Ne var bunda? Kızın yaşadıkları normal bir şey mi?
Ya Derin hiç tartışmayalım istersen. Çünkü biz ailecek bu konunun içinden çıkamıyoruz. Senle hiç çıkamayız.
Ha sen Aslı'ya kızgınsın yani Selçuk.
Ya kızacak ben değilim, kocası. Ya bu benim fikrim sadece. Evli barklı, hamile üstelik. Yani öyle kafasına estiği gibi hareket edemez.
Sen evlenmem demiştin ya. Gerçekten çok yerinde bir karar vermişsin kendin için.
Derin, ne dedim girmeyelim bu sulara demedim mi? Ya biz hani tarafsız bölge ilan edecektik. Bak konuştukça uzuyor işte muhabbet. Pardon. Efendim anne?
Alo abi.
Ne oldu kız?
Babam kalp krizi geçirmiş, hastanedeymiş, biz de gidiyoruz şimdi.
Ne diyorsun? Babam mı? Ne kalp krizi? Pardon, bakar mısın?
Saçmalama, ben hallederim. İyi mi peki?
Bilmiyorum ki.
Haber ver bana, tamam mı? Geleyim mi ben de?
Yok Derin. Ben bir bakayım, tamam.
Abla! Nevzat'a haber ettim. Siz nereye? Hastaneye. Siz burada kalın. Biz önden gidelim.
Niye hala, biz nasıl kalalım?
Biz size haber veririz. Kalabalığa lüzum yok.
Mina haber verin. Hadi Allah'ın izniyle yine bir şey olmayacak. Niye almadı bizi şimdi ya?
Kafa gitti tabii kadında. Hay Allah'ım bir şey olmasın ya Rabbim.
Ama Aslı'nın tereddütle yaşamasının sebebi benim.
Ah, Selçuk oğlum mu?
Anne.
Baban nasılmış sordun mu?
İyiymiş. Daha iyi olacak. Gel.
Nerede?
Bu tarafta. Sen iyisin.
Nasıl olayım oğlum, nasıl olayım?
Abi.
Mehmet oğlum.
Anne.
Nasıl oldu?
Ne diyorlar?
Daha haber yok. Delireceğim.
Abi bu ne ara oldu? Siz neredeydiniz? İşte miydiniz?
Konuşmaya çağırdı beni. Sonra Aslı ile ilgili bir şeyler anlatıyordu.
Aslı ile ilgili yani.
Daha lafa girmeden...
Al işte ben dedim sana ya.
Ne dedin oğlum? Ben mi yaptım?
E adam stresten, sıkıntıdan abi.
Kesin tartışmayı.
Anne, iyi misin? Gel. Gel şuraya otur, gel. Gel.